Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 51. videomuzun ikinci bölümünü kaydediyoruz. Levh-i Mahfuz'dan kopyalanarak meleklerce getirilmiştir. Kelimenin aslı Levh-i Mahfuz'da muhafaza edilmektedir. Levh-i Mahfuz programına göre olması gerekenlerin zamanı gelince program gereği o şeyin olması artık emir hükmündedir. Emir Allah'ın emridir. Çünkü düzen onun düzenidir. Düzen de onun iradesidir. Bu sebeple olması gerekenin sırası gelince onun olmasının emri artık verilmiştir. Bu şekilde Allah ol yani kün der, o da oluverir. Emrin gereği hiç aksamadan ve herhangi bir zaman geçmeden hemen oluverir. Hz. İsa'ya kitabı öğreteceğini söylüyor. Kitabın başında bilinen kitap anlamında el takısı vardır. Sonra da hikmeti öğreteceğini söyleyerek o kitabın hikmetin kaynağı yani anası olduğu ifade ediliyor. Ayrıca Tevrat'ı ve İncil'i de öğreteceğini belirterek bu kitabın onların anası olan Levh-i Mahfuz olduğu ifade ediliyor. Levh-i Mahfuz programı ve o programın bütün kuralları yani hikmetleri Rabbin ayetleridir. Hz. İsa kitabın hikmetini, Tevrat'ı ve İncil'i çok iyi derecede ve kapsayıcı olarak bilir. Bilecek kabiliyette yaratılmıştır. Hz. İsa gibi bunları bilenler bir kuş yaratabilecek, anadan doğma körleri alacayı iyileştirebilecek, hatta Allah'ın izniyle ölüleri diriltebilecek bilimsel düzeye ulaşabileceklerini de anlayabiliriz. Ayrıca bulunulmayan mekanları görebilmenin bilimsel yollarını da keşfedebiliriz. Bu anlayışın gereği olarak bu konularda çalışmalar yapabiliriz. Bilimsel çalışmalarımızda Rab'be rağbet ederek onun ayetleriyle ilgilenip onları bilimsel bilgi halinde öğrenip hayatımızı bunlara göre şekillendirmeliyiz. Böyle yaparsak kendi menfaatimize olarak çalıştığımızı deneyerek fark ederiz. İşte bu doğru olan yoldur. Hayat tarzıdır. Kelime ile kadındaki yumurta hücresini dölleyen sperm hücresindeki erkekten gelen gözle görülemeyecek kadar ufak hacimdeki erkek genetiğindeki program ifade edilmektedir. Her programın aslı ve aynısı Levh-i Mahfuz'da da vardır. Bu program bir erkekten değil de doğrudan melekler vasıtasıyla Levh-i Mahfuz'dan kopyalanarak Hazreti Meryem'e gelmiştir.
Bilgisayara bir program nasıl maddesiz olarak yüklenebiliyor ise Hz. Meryem'in yumurtasına da sperm programı bu şekilde yüklenmiştir. Bu eylem Kur'an'da el-kâhe kelimesiyle ifade edilmiştir. Ayrıca sperm hücresinin oluşmasında yani çiftleşmede mes fiili olduğundan olsa gerek Hz. İsa'ya Mesih sıfatı verilmiş olabilir. Bilinmeyen uzayla ilgili konumuz neleri kapsıyor? Hz. Adem'in yaratılışındaki gibi ilk yaratılışlarda özel durum olabildiği gibi Hz. İsa'da olduğu gibi özel durumların tekrarı da olabilir. İlk yaratılışlarda yaratılacakla ilgili program Levh-i Mahfuz'dan kopyalanarak yaratılış gerçekleşir. Bu durum daha sonraki dönemlerde de mümkündür. Hz. Adem'in yaratılışında zigot hücre programı Levh-i Mahfuz'dan kopyalanmıştır. Hz. İsa da sperm programı Levh-i Mahfuz'dan kopyalanmıştır. Hz. İsa'da da sperm programı Levh-i Mahfuz'dan kopyalanmıştır. Bilim Levh-i Mahfuz'dan program kopyalayacak seviyeye gelirse Hz. İsa'nın yapabildiklerinin yapılması da bilimsel olarak yapılabilecek hale gelebilir. Ayrıca Hz. Adem ve Hz. Havva'nın topraktan yaratılması gibi yaratılmaların bilimsel yollarla yapılmasının mümkün olabileceğini Hz. İsa'nın topraktan kuş yaratabilmesiyle ifade edilmektedir. 51. videomuzun ikinci bölümü burada bitti. Esselamu Aleyküm.